Herkese merhaba. Fakir Notecook multifonksiyonel pişiricimi önüme aldım. Sizler için çok pratik bir tarifim var. Diyelim siz de benim kadar sushi seviyorsunuz ama bazı günler işte onu yapması, sarması biraz uzun sürebiliyor. Daha pratik bir çözüm istiyorsunuz. O zaman yapabileceğiniz sushi tadında kase yapıyoruz. Çok kolay bir tarif. Notecook sayesinde sadece 20 dakikada hazır oluyor.
SeniAnlayanTeknoloji.
Şimdi ilk önce ne yapacağım? Pirinci pişireceğim. Notecook'un içinde şöyle güzel bir pirinç pişirme aparatı var. Bunu kullanıyorum. Pirinç olarak da sushi pirinci kullanıyorum. Bunu süpermarketlerde bulabilirsiniz. Biraz daha risotto pirincine yakın, daha böyle yoğun kıvamlı, nişastası yoğun bir pirinç oluyor. Bunu böyle istiyoruz. Nişastasını yoğun istediğim için de yıkamıyorum ya da suda bekletmiyorum. Şimdi hemen hazneye alalım. Su ilave ediyorum. Şeker ve de pirinç sirkesi. Şimdi somonu da pilav pişerken yükselen buharla pişireceğim. Bu da çok pratik olacak. Şöyle bir haznem var. Onu hemen oturtalım. Somona önce biraz tuz. Sonra da üzerine biraz susam yağı. Ki o uzak doğu lezzetini yakalayalım. Derisi yukarıda kalacak şekilde hazneye oturtuyorum. Kapağını da kapattım. Şimdi sizlere daha önce bahsetmiştim. Notecook'ta farklı farklı özellikler var. Otomatik programlar. Gördüğünüz gibi burada manuel pişirme var, tartı var, buharda pişirebiliyorsunuz. Hamur mayalayabiliyorsunuz, yoğurabiliyorsunuz. Geldik pilav pişirmeye. Süre olarak 20 dakika yeterli. Ve başlıyorum. Ve pişti. Gerçekten inanılmaz bir pratiklik. Hem pilav hem somon aynı anda mis gibi pişiyor. Şimdi gelin bunu servis edeceğimiz sosumuzu hazırlayalım. Susam yağı, soya sos, biraz susam, biraz pirinç sirkesi de buraya. Taze zencefil, isterseniz toz zencefil de kullanabilirsiniz. Her şeyi güzelce bir karıştırıyorum. Şimdi sanki sushi'ymişçesine sebzesini de hazırlayalım, salatalık.
Şöyle soyacakla ince dilimler yapıyorum. Soymadım çünkü kabuğu da güzel bir kıtırtı veriyor. Ama soymadığım için güzelce yıkıyorum. Hatta sirkeli suda bekletiyorum, aklınızda olsun. Aynı şeyi biraz daha havuca yapalım. Böyle bir soyacak yardımıyla kurdeleler çıkarmak çok rahat oluyor. Şimdi bunları şöyle elimle toparlıyorum ve de sosa alıyorum. Ve tabaklama zamanı. Önce şu somonu kenara alalım. Burası harika pişti. Evet. Güzel bir kaseye önce haşladığım sushi pirinci. Şöyle gördüğünüz gibi biraz daha yapışık bir kıvamda. Tam da böyle olmasını istiyoruz. Üstüne o pirincin buharıyla pişen somon. Şöyle önce tahtaya alıyorum. Dilimliyorum. Ne kadar yumuşak piştiğini de size bu noktada göstermek istiyorum. Zaten somon yağlı bir balık olduğu için fazla pişirmezseniz yumuşacık olacaktır. Bir de buharda pişirince iyice yumuşak oluyor. Hazırladığımız salata. Bu kasede kalan sosu da hem somonun hem de pirincin üzerinden gezdiriyorum. Çünkü inanılmaz lezzetli bir sos. Bu noktada sushinizi soya sosuna batırdığınız gibi düşünebilirsiniz. Ve de son olarak avokado dilimleri. Yumuşak bir avokadoyu ortadan ikiye kesiyorum. Ve de kaşıkla ufak lokmalık dilimler çıkartıyorum. Süslemek için biraz taze soğan. Ve hazırız. Sushi yapmaya üşendiğiniz günlerde hazırlayabileceğiniz sushi tadında kase hazırladık. Tabii ki Fakir Notecook multifonksiyonel pişiricinin katkılarıyla farklı tariflerde buluşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Fakir Hausgeräte.